Yeni tip koronavirüsle mücadelede en önemli rolü şüphesiz sağlık emekçileri üstleniyor. Bu çalışmaların en büyük halkasını ise filyasyon ekipleri oluşturuyor. Onlar her yerde gece gündüz demeden koronavirüsle mücadele ediyorlar.
Kovid on dokuzla mücadele kapsamında İstanbul'da virüsü taşıyanların temas ettiği kişileri tespit etmek amacıyla sahada filyasyon çalışması yürütülüyor.
Pozitif vakaların, yani test sonucu pozitif çıkan vakaların e, temaslarına kısa sürede ulaşıp ekiplerimize, buradaki mevcut diş ekiplerimize, diş hekimlerimize yönlendiriyor.
Onlar virüsün yayılmadan kontrol altına alınması için görev başında. Filyasyon ekipleri tespit edilen hastaların temas kurdukları kişileri belirliyor ve yakın takibe alıyor. Bakırköy İlçe Sağlık Müdürlüğü bünyesinde görev yapan filyasyon personelinin özverili çalışmaları kameralara yansıdı.
Test yaptırmışsınız, sonucunuz pozitif. Şimdi onunla ilgili bilgi almak istiyorum sizden.
Pandemiyle mücadele kapsamında İlçe Sağlık Müdürlüğü binası içerisinde bulunan bir katın tamamı filyasyon ekiplerinin çalışmaları için ayrıldı.
Bizim ağırlıklı ekibimiz diş hekimi, e, doktor ve e, hemşirelerden oluşan bir ekibimiz var.
Kovid on dokuz testi pozitif çıkarak sisteme işlenen vakaların temas ettikleri kişilere ekiplerin adeta dedektif titizliğiyle yürüttüğü çalışmalar sayesinde ulaşılıyor.
Evde herkese test yapacağız.
Ekipler gerekli koruyucu tedbirler alındıktan sonra Kovid on dokuz tanısı konan kişilerle temas ettiği belirlenen vatandaşların adreslerine gidiyor. Burada test uygulanacak vatandaşlardan numuneler alarak sonuç için laboratuvara teslim ediyor.
Filyasyon ekipleri aynı zamanda hastaların temas kurduğu kişileri de tespit ediyor ve onları yakın takip alıyor.
Böylece olası pozitif vakaların da kontrol altında tutulmasını sağlayan ekipler gayretleriyle Kovid on dokuzla mücadeleye de önemli bir katkı sunmuş oluyor.
Filyasyon ekipleri Bakırköy'de Kovid on dokuz hastalığına yakalanan bir vatandaşın evine geldi. Şimdi o vatandaşın hem son durumu kontrol edilecek hem de hastaya ilaç tedavisi uygulanacak.
Burası ise Diyarbakır. Kovid on dokuzla mücadele kapsamında üç yüz sağlık çalışanından oluşan yüz yirmi beş filyasyon ekibi virüsü taşıyanların temas ettiği kişileri tespit etmek için yirmi dört saat sahada görev yapıyor.
İl Valiliğimizin önderliğinde çalışmaları yürütmekteyiz.
Sağlık Bakanlığı koordinesinde sağlık müdürlüklerince oluşturulan filyasyon ekipleri virüsün sahada yayılımını engellemek için hiç durmadan çalışıyor.
Bu vakamızda temasta bulunan kişilerin tespitini yapıyoruz. Adreslerini hazırlıyoruz. Bundan sonra da e, saha sürecine kendi ekiplerimizi gönderiyoruz.